Kime? <laughs> Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Karonk şey karonk diyorum ya, hep takıldı. Kobra korktu melekten. <laughs> Şşş, dur. Bakalım ne yapacaklar. Oo. Eyvah eyvah. Gel bakayım buraya, gel buraya. Sen onların mekanına gideceksin. Şşş, dur. Mekanda mekanda e, tanışma yapalım dedik arkadaşlar. Sakın boğma ha Melek. Bak onlar küçük. Sen büyüksün aşkım. Buraya gel, oraya değil. Durun bakalım, içeri girelim. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Şimdi bu kapıyı kapatacağım arkadaşlar ben. Buraya salacağım, bakayım ne yapacak. Evet. Meleği saldım arkadaşlar. Şşş, dur. Bak bunlar kim? Bunlar kim? Şşş. Bunlar kim? Bunlar kim? Aferin. <laughs> Bak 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 bak. Aha. Aha. Aferin benim kızıma ya. Aferin benim kızıma ya. Oradan çıkmak yok, gel. Oraya sataşma. Oraya sataşma. Kuyruğa, kuyruğa çünkü çok şeyi var, garezi var meleğin. Buraları da birazcık temizledim. Buraları çok tuvaletini yapmışlardı.
Kim geldi kızım? Evet, ilk tanışma. Arkadaşlar, e, Kobra'nın ön taraf böyle bildiğiniz şey gibi ya. E, vücut geliştiriciler gibi. Ön taraf böyle arkaya doğru daralıyor. Yani göğüs kısmı çok geniş. Arkaya böyle üçgen, aynı hani vücut geliştiriciler üçgen sırt yapar ya. Aynı onun gibi maşallah ya. Gel kızım buraya. Gel buraya. Kim bunlar? Kim bunlar? Bunlar kim? Hanimiş benim kızım? Hanimiş benim kızım? Kim bunlar, kim bak? Kim bunlar? Kim bunlar? Şşt, şımarma. Gel buraya. Gel buraya. Oynuyor mu kızım sen onlarla ya? Heh, oyna. Aferin işte. Antrenman videosu. Bak işte kıçın arkanla <laughs> kuyruğunla şey yap. Bak öyle ama sert sert gelirsen olmaz. Sert sert gelirsen olmaz yani. Bak arkana. Arkasına da dolaşmayın siz fazla. Mambaya bak, mambaya. <laughs> Mamba çok şey yapıyor ya. Kim o? Bak geldi benim yanıma oturdu ya. Kobra'ya bak ya. Geldi benim yanıma oturdu. Şşt. Ama bak sen üstüne çıkmaya çalışıyorsun Melek. Kim o? Gel hadi. Kim bu yabancı kim ya? Kim bu yabancı ya? Karong fazla şey yapmıyor bakın. Karong şey. Allah, Karong Karong takılı kaldı ya. Kobra. Kobra. Benim ismim Kobra diye bağır bana ya. Şimdi Karong'un sesleri geliyor bakın. Karong'la da tanıştıracağım. Karong'la da tanıştıracağım. Zaten şey yapacağım arkadaşlar. Bu e, burası bayağı bir geniş tabi. Meleği iyice alışsın. Meleği bırakacağım bunu, bunun yanına.
Meleği bırakacağım bunların yanına. Veyahut da şey yapacağım. Onları direkt öbür tarafa koyacağım. Kobra ile Mamba'yı direkt e, Karong'la Melek'in yanına koyacağım. Ama e, şu anda ayrı böyle iyi ya birkaç ay. Aşkım gel buraya. Aşkım. Ama iyi ya, Melek şey yapmadı yani hiç. Ee, hava biraz kararmaya doğru arkadaşlar. O yüzden ee, biraz e, görüntü kötü. Ayrıyetten zaten benim e, telefonun görüntüsü nasıl sizce? E, onun onun hakkında da sizden yorum istiyorum. Yani benim telefonun görüntüsü arkadaşlar çok mu kötü? E, gündüz çektiğim videolardan bakıp e, yorumda bulunursanız çok memnun olurum. Mamba ile Karong'u Melek'le tanıştırdım. Şimdi Melek'i şey yapmak istemiyorum, salmak istemiyorum. Dışarıya tutamayız. Ya tutarız da kedileri falan kovalıyor. Kobra'ya bak, Kobra'ya. <laughs> Bak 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 ses çıkartıyor bak. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sen ne yapıyorsun ya? Mamba'ya bak Mamba'ya. Gitti Kobra'ya daldı ya. Gitti Kobra'ya daldı ya. Kobra. Oğlum sen büyüyünce var ya bunların intikamını alırsın, ben sana söyleyeyim. Melek'le iyi geçinecek herhalde bu kız kıza. Sen de Karong'la bir olursun Kobra. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Buraya gel. Buraya gel. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırayım. Melek'le bir tanıştırma tanışma videosu yaptık. Mamba e, çok iyi anlaştı Mamba. <laughs> Mamba çok iyi anlaştı. Yuvarlanıyor falan. Ama e, Kobra iyi anlaşamadı. Kobra iyi anlaşamadı. Kız kıza iyi anlaştılar Mamba'yla. Hareketlere bak ya, hareketlere bak ya.
Kobra oğlum ne oldu sana ya? Bak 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 hareketlere bak mammanın ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Yorumlarınız için, ilgi ve alakanız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, keyifleri yerinde paşaların. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.